Sumud şöyle konuşulacak bence. Bundan sonra dünyada yapılan her türlü sivil itaatsizlik eylemi kendini Sumud'a hizalayacak. Gazze'nin ulaşılamaz olduğu fikrini 500 insan 45 tekneyle yerle bir ettiler. Yani Gazze ulaşılabilir. Gazze'ye abluka kırılmazsa insanlar artık ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. Kahrolsun İsrail.
Öncelikle hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk.
Biraz Gazze'den bahsetmek istiyorum. Filistin konuşmak istiyorum.
Hı?
Önden söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kahrolsun İsrail.
Peki sumud filosu hakkında, sumud kelimesi sizin zihninizde hangi resimleri çıkarıyor?
Sumud biliyorsunuz aynı zamanda bir başka kelimeyle de akraba, Allahü Teala'nın samet sıfatıyla. Güç, kararlılık, azim, öyle diyelim. Sumud dünyaya çok önemli bir şey öğretti. Dünyayı çaresiz bıraktı o öğrettiği şeyle de. Ben bir sivilim ve benim korkunç hayallerim vardı yani şaire benzer şekilde. Çok güzel bir hayal kurarak, ölümü de göze alarak, ölümü göze alıp ölümü de öldürerek Gazze'ye doğru yola çıktı. Şimdi Sumud'un merkezileşmesinin Gazze'yi gündemden düşürebileceğine dair bir İsrail propagandasıyla karşı karşıyayız. Öyle değil, Sumud'u merkezileştirmek Gazze'yi güçlendirir. Dolayısıyla Sumud'a katılan her bir insan kendi kişisel hikayesini de anlatmakta özgürdür. Sumud'u merkezileştirmekte de özgürdür. Çünkü bu dünyada sivil itaatsizlik kavramının yeniden tanımlanmasını sağlayacak kadar önemli bir gelişmedir. Sumud şöyle konuşulacak bence. Bundan sonra dünyada yapılan her türlü sivil itaatsizlik eylemi kendini Sumud'a hizalayacak. Sumud'da yapılan gibi yapalım. Sumud'da arkadaşlar öyle yapmıştı ama biz bunu şöyle yapalım falan gibi konuşulacak. Bir referans noktası oluşturdu insanlar. Çünkü Gazze'nin ulaşılamaz olduğu fikrini 500 insan 45 tekneyle yerle bir ettiler. Yani Gazze ulaşılabilir. Eğer bu Amerikan barışına rağmen, Amerikan barışı diyelim ona, Trump'ın önerisiyle olduğu için bu Amerikan barışına rağmen Gazze'ye abluka kırılmazsa insanlar artık ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. Mucize yoktur diyenin her şeyi aklına sığdırabildiği tuhaf bir dünyada yaşadığımız için Mikeno'nun Gazze karasularına nasıl olup da girdiğine dair herhangi bir nesnel açıklamamız yok. Girdi yani. Nesnel açıklamamız yok ama benim elimde bir açıklama var. Allah gözlerini bağladı ve Mikeno asanın yere vurulmuş olması yüzü suyu hürmetine Gazze karasularına girmeyi başardı. Düşmanın gözüne perde indi o esnada. Bunu böyle açıklamaya yatkınım ben. Başkaları diyecektir ki radarda görünmedi.
Bilmem, belki de öyle olmuştur.
Peki Gazze için yazılmış ama hala içimizde saklı duran bir şiir var mı? Henüz yazılmamış o mısra ne olabilirdi?
Özgürsün artık gülümse diye başlayan bir şiir olabilirdi. Yani ben 7 Ekim'i takip eden aylarda Gazze için bir şiir yazdım. Ne olacak? Yani asıl şiiri bir Yasin roketiyle de yazmak isterim doğrusu. Yasin roketinin eşsiz şekilde bir böyle yönünü de hafif şaşırarak, hafif sersem bir roket o galiba. Böyle hafif parabolik çizgiler çizerek bir Merkava tankına isabet etmesi ve orada birkaç Siyonistin canını cehenneme yollaması mesela şiirdir bence. İyi de bir şiirdir, kuvvetli de bir şiirdir. Uf be, Sezai Karakoç bile bu kadarını yazamazdı diyebileceğimiz kadar iyi bir şiirdir. Ya da Siyonist domuzların cenaze törenlerinde böyle birbirlerine tutunup ağlayan öteki domuzlar var. Çok acı çekiyor'a benziyorlar. O da şiirdir mesela bence. Kelimelerle şiir yazmak isterim Gazze için, Gazze özgürlüğünden sonra. Ama Gazze'nin özgürlüğüne kavuşması sürecinde Yasin roketleriyle, kanaslarla, C4 patlayıcılarla yazılan şiirlere de ortak olmak isterim doğrusu.
Yakın zamanda Suriye'nin fethine tanık olduk ve gerçekten Müslümanlar olarak büyük bir sevinç kazandırdı bize. Sizce Gazze için de aynısını yaşar mıyız?
Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Niçin yaşamayalım? Biz belki bunu o kadar çok insandan duyuyor ki insanlar bunu basma kalıp bir şey zannediyorlar. Biz zaferle kayıtlı değiliz. Biz zaferden sorumlu değiliz. Biz seferden sorumluyuz. Osman Gazi ömrünün son yıllarında Bursa'yı çok uzaktan gören bir tepeye çıkar ve Bursa'da kurşun kaplı bir kilise kubbesini işaret ederek beni şu parıldayan kubbenin altına gömün diye vasiyet eder. Eliyle işaret ederek. Osman Gazi Bursa'nın fethedildiğini görmedi. Oğlu Orhan'a nasip oldu. İsmail Heniye Gazze'nin özgür olduğunu görmedi. Ama İsmail Heniye'nin 12-13 çocuğundan biri görsün inşallah. Yahya Sinvar görmedi. Yahya Sinvar'dan sonra gelen komutanlarımız görsün inşallah. Ben görmeyi çok isterim ama ben göremezsem Rana görsün inşallah. Allah'ın vaadi haktır. Suriye fethi konusunda bir berrak vaat yok önümüzde. Ama Gazze'nin, Filistin coğrafyasının fethi konusunda Allah'ın apaçık bir vaadi de var. Biz bunları yeneceğiz. Bu domuz sürüsünü cehennemin dibine göndereceğiz. Sadece seferimizin nasıl gittiğini iyi hesaplıyor olmamız lazım. Üzerimize düşeni yapıyor muyuz yoksa üzerimize düşeni yapıyor gibi mi yapıyoruz? Bana ne Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden? Bana ne Mısır'ın yapıp yapmadığından? Bana ne hani Ürdün'den? Bana ne? Hatta Hamas'tan bana ne yani? Ben bir birey olarak, İsmail Kılıçarslan olarak Gazze için an itibariyle ne yapabiliyorum? Kendimi Suriye fethinin bir parçası hissedebildim. Yani Suriye fethedildiğinde Suriye'yi fetheden askerlerle ben de o fethe ortak olmuşum gibi hissettim. Bunun çok önemli bir nedeni var.
O 15 yıl boyunca kayıtsız şartsız, şartlar ne olursa olsun hep Suriyeli mazlumların yanında durdum. Bu kadar basit. Gazze fethedildiğinde, biz o domuz sürüsünü cehennemin dibine gönderdiğimizde, burada Türkiye'de yaşayan biri olarak Gazze'nin fethi bizde bir ortaklık hissi oluşturacak mı? Ya Gazze'nin fethine benim bir tuz tanesinin onda biri büyüklüğünde de olsa bir katkım oldu diye düşünebilecek miyiz? Kendimizi oraya ortaklayabilecek miyiz? Mesele bundan ibaret. Kırlangıç eti ve kudret helvası gönderen, buna gücü yeten Rabbimiz o domuz sürüsünün başına ebabil kuşları da gönderebilir. Dolayısıyla Allah'ın vaadi haktır. Biz inşallah bu fethi şu odada bulunan herkes kendi gözleriyle görmüş olsun.
İnşallah.
İnşallah Gazze sahillerinden oltalarımızı salalım ve balık tutmayı umut edelim.
İsrail için tüm galiz kelimeler kullanılabilir tabii ki. Peki sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Nasıl böyle bir zulüm bu kadar dünyanın gözü önünde yapılabilir?
Bir İsrail açısından cevabı var bu sorunun, bir de dünyanın geri kalanı açısından bir cevabı var. Bir şeriatın tahrif edilmesinin ne kadar kötü sonuçları olabilirse Yahudilerde o denli, Siyonistlerde o denli kötü cevabı var bunun. Gevşemeyin, üzülmeyin, eğer inanıyorsanız üstün olan sizsiniz buyuruyor Rabbimiz. Fakat aynı zamanda Arap'ın Acem'e, Acem'in Arap'a herhangi bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir diyor. Ben bu ayet-i kerimedeki takvayı davranış olarak yorumlamaya çok yatkınım. Üstünlük ancak davranıştadır. Yani bizde doğuştan üstünlük fikri yoktur. Ama muharref Tevrat'ta ve sonradan Tevrat'ı da muharref hale getirmiş Siyonizm ideolojisinde Yahudi olarak doğmuş olmak diğer herkesi aynı zamanda öldürmüş olabilmeyi, öldürebilmeyi falan da getiren bir akıl hastalığı. Dolayısıyla ya Siyonistler nasıl bu kadar zalimleşebilir sorusu cevabı çok basit. Çünkü doğuştan üstünlük vehmeden ideolojiler hiçbir empatiye gerek duymaksızın zalimleşebilirler. Dünya açısından da durum şöyle. Bence Merkez Avrupa'nın da Amerika'nın da bütünüyle finansını Yahudi sermayesi seneler içerisinde ele geçirdi. Fakat orada da bir kırılma var. Çünkü dünyada finans artık çeşitleniyor. Yani Yahudilerin artık yenileceği, Siyonistlerin artık yenileceği aralığın da ben orası olduğunu düşünüyorum. Finans dünyada çeşitlendikçe Yahudi sermayesi dünyayı dilediği gibi kontrol edebileceği güçten vazgeçmek zorunda kalacak. Dolayısıyla mesela Amerika'nın 15 gün boyunca İsrail'e herhangi bir destek vermiyorum dediğini düşünelim. 15 gün boyunca sadece. Geriye tek bir Siyonist bırakmayız. Bu bir ekonomik kontrol biçimi. Yani bunun Siyonizmin dünyayı finansal açıdan kontrol ettiğini iyi hesaba katmak lazım. Amerika'nın son 4-5 başkanının Epstein videoları olduğunu hesaba katmak lazım. Yani pedofili olmayan biri Amerikan başkanı olamaz diye yazılı olmayan bir Amerikan anayasasında madde var galiba. Çünkü bu kadar üst üste gelemez. Ve Epstein çok iyi çalışmış doğrusu. Bu adamların Siyonizmin kuklaları olmalarını temin etmiş. Ama bu baraj aşılacak. Aşılıyor, görüyorum. Dünyada korkunç bir Siyonizm öfkesi var. Adını yerli yerine koyalım. Korkunç bir antisemitizm dalgası var. Çünkü İsrail'in sürdürülemez olduğunu düşünüyor insanlık. Çünkü İsrail sürdürülemez. Yani İsrail'in yok edilmesi zorunluluğu mecburi bir zorunluluk insanlığın karşısında. 25 milyon, 30 milyon, 35 milyon insanın 8 milyar insanı bloke edebileceği bir dünyanın sürdürülemez olduğunu. En nihayet Moğollar kadar işte hükümleri. Başka ne olacak? Başka hiçbir şey olamaz. Dolayısıyla İsrail artık sürdürülemez. Gözü olana Hazreti Ali Efendimizin buyurduğu gibi gözü olana gün ışımıştır.
Teşekkür ederim. Sorularım bu kadardı. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.